Sene 1977 veya 78 de olabilir. Hocamdan ders aldığımız zamanlardı. Sünen-i Ebu Davud'un şerhlerinden olan El Menhelül Azbül Mevrut'u okuyorduk. Orada ihlas bahisleri geçiyordu. 50-60 kadar Yüksek İslam Enstitüsü talebesi arkadaşlar vardı. Fakir hemen şöyle sol tarafına en yakın yerine otururdum. Biz yerde, hocam birazcık daha fiskos koltuk dendiğimiz çiftli koltukta oturuyor. Önünde ona göre bir rahle var, üstünde kitabı var. O ihlas bahisleri geçince Allahümme ec'alna min ibadikel muhlisinel muhlasin duasını yaptı. Bu Risale-i Nur'larda da geçiyor. Duadır. Ey Allah'ım bizleri muhlis ve muhlas kullarından eyle. Allahümme cealne demedi Hoca Efendi. Allahümme cealni. Allah'ım beni muhlis ve muhlas kullarından eyle dedi. Ve sonra hıçkıra hıçkıra ağladı. O bir manevi atmosfer içerisindeydi. Zaten yukarıdan beri takip ettiğimiz hadis-i şerifler bizleri öyle bir ufka çekmişti. Ben de hayretimi mucib olduğu için sordum, hocam niye ağladınız? Çünkü burada ağlamayı gerektiren kendinden tabii geçer farklı ufuklar içerisindeydi. Kur'an-ı Kerim'de dualar içerisinde muhlisin de geçer, muhlasin de geçer. Arasında önemli farklar var tabii. Hocam dedi ki Kur'an-ı Kerim'de muhlasun daha çok peygamberlerin duaları içerisinde geçer. Hazreti Yusuf için innehu min ibadikel muhlasin denir. Muhlis ayrı, muhlas ayrı tabii. Ben ki öyle bir duayı yaparak Allah'tan öyle bir şey istemek kim dedi ve sonra ağlamasını devam ettirdi. Ne ufuktaydı, neler anlatmak istiyordu gerçekten bilemiyorum. Ama bende çok büyük etkisi olan bir hatıradır. Kısaca aktarmak istedim.